Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda vlogunu çekiyoruz. Arkadaşlar bakın.
Ege'nin yatağı.
Bu Ege'nin yatağı. Bu da benim yatağım. Bu da bir Yiğit.
Evet arkadaşlar. Evet, abone olmazsanız çok üzülürüm.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi eğer abone olmazsanız çok üzülürüz. Bir de like atın. Bir de arkadaşlar YouTube köşemiz var. Bakın. Bakın. Akıllı saatler var arkadaşlar. Burada iki tane. Bu benim. Bu Ege'nin.
Doritos.
Bizim sınıftan olanlar bilir.
Doritos. Ruffles.
Burada küçük bir tane iPhone X.
Doritos Ruffles. Doritos Ruffles.
İki tane 50 liralık Google Play kodu.
Doritos Ruffles.
Burada da 3 tane saat var.
Doritos Ruffles. Doritos Ruffles.
Saat koleksiyonu yapmayı seviyorum. Burada da arkadaşlar bu benim tabletim. Bu da içinde gözlük var bir tane.
İnebilir miyim? İnebilir miyim?
Mouse, hoparlörler bu burada da var.
İnebilir miyim? İnebilir miyim?
Burada da.
250 lira.
İnebilir miyim?
Bunlar 250 lira. Arkadaşlar bakın.
İnebilir miyim?
Burada bir de kilit var.
İnebilir miyim? İnebilir miyim?
Bir de Bluetooth kulaklık. Bakın arkadaşlar buraya.
Baba.
Yani bunlar YouTube'dan kazandığım paralar. Babama bunu hediye ettim. Kamera 271 liraya A101'lerde bulabilirsiniz ama çok zor geliyor. Bir tane internet cipsimiz var. Arkadaşlar bir de kutumuz var. Bir de arkadaşlar internet şeyleri var burada. Sansürü gösterme yazarlar yoksa.
Ben de gördüm.
Yiğit'in size son diyecek bir şeyleri varmış.
Arkadaşlar, bu da çok güzel. Artık bitirebilir miyiz abi?
Evet, bitirelim kameraman.